Herkese selam. Bu seferki tarifim biraz da yardım amaçlıdır. Çünkü ilk kez kek yapanlar ya da kek yaparken sorun yaşayanlar için detaylı bir tarif yapayım dedim. Öncelikle 3 adet oda sıcaklığındaki yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri blender yardımıyla ya daha doğrusu mikser yardımıyla beyazlaşana kadar bu şekilde çırpıyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekledim. Kabaca karıştırdım. Ben şahsen tariflerde yazılan un miktarını göz ardı ediyorum. Çünkü yumurtadan, sütten, bardak ölçüsünden dolayı bu un miktarı artıp azalabiliyor. O yüzden siz de detaylı bir şey, daha doğrusu dikkatli bir şekilde unu ekleyin. Normalde tarifte 3 su bardağıydı. Ben 2 su bardağı ekledim ve bu şekilde hazırladım. Bu arada bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya da ekledim. Unu elerken bu şekilde daha iyi oluyor. 1 su bardağı ceviz içi ve bir tatlı kaşığı kadar toz tarçını güzelce karıştırıp kekime ilave ettim. Kek harcım ne çok cıvık oluyor ne de çok katı oluyor. Yani normal bir kek harcı oluyor. Spatula yardımıyla karıştıracağım. Çünkü kenarda köşede kalan un kalıntılarını da karışmasını istiyorum. Gelelim püf noktasına. Ben döküm kek kalıbı kullandım. Borcamda kullanabilirsiniz. Öncelikle güzelce yağlıyoruz. Yağı fazla koymuyorum. Bir çorba kaşığı kadar yetiyor benim bu kek kalıbıma. Birazcık unluyorum. Un koyduktan sonra bu şekilde birazcık vurun. Çünkü un kalıntılarının yayılması lazım. Bu şekilde kekin üzerinde de un parçacıkları kalmayacak. Mutlaka tabanına, kalıbın tabanına, yani içerisine koyduğunuz malzemelerden ekleyin. Daha güzel bir görünüş elde edeceksiniz. Ben ceviz ve susam ekledim. Üzerini de ceviz ve susamla süsledim. Fırına koymadan önce 3 kere tezgaha vuruyorum. Maksadım her tarafın eşit şekilde pişmesi. Yani kekin içerisinde olan kabarcıkların üze çıkması. 180 derecede alttan ikinci sırada ve alt üst ayarda pişiriyorum. Döküm kek kalıbı olduğu için alt üst ayarda pişiriyorum. Normalde turbo ayarında pişiririm. Çubuk yardımıyla da pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Yaklaşık 35 dakikada kekim pişti. Elle dokunur hale gelene kadar hiçbir şekilde keki içerisinden çıkarmıyorum. Bu şekilde daha kolay ve daha güvenilir bir şekilde kek harcımız, daha doğrusu kekimiz kabından çıkacaktır. Ortası biraz sıcak olduğu için elim yandı. O yüzden kenarlarından tuttum. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel bir şekilde çıktı. Dibi de yapışmadı. Sadece susam ve ceviz kabuğu kalıntıları var.
Bu şekilde de sizlere göstermek istediğim yakından, üzerinde hiçbir şekilde un kalıntıları yok. Gelelim tarifimizin en güzel anına. Dilimleyip afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarifle umarım çoğunuza yardımcı olmuşumdur. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.